Bu kitaplar sizi okumaya başlatacak diye bir iddiam var. Bakalım işe yarayacak mı? Ama eğer bu listedeki kitaplardan en az birisi bile sizi okumaya başlattıysa lütfen aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Feylerim hepinize selam. Ben Adora Yağmur ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sizden gelen bir video önerisini çekiyorum. O da bu kitaplar sizi okumaya başlatacak adı altında kitap önerileri videosu. Yani birazcık daha işte okuması kolay, anlaması zor olmayan, size kitap okumayı sevdirebilecek kitaplardan bahsedeceğiz. Bunların içerisinde distopya da var, fantastik de var, epik fantastik de var, gerilim var, romantik var, matlı romantik var, polisiye var, mitoloji var, var da var <laughs> yani genel olarak. Toplamda da 2, 4, 6, 7, 8, 9 tane kitap önereceğim size. Bazıları tekli kitaplar, bazıları seri şeklinde. Ve bunları birazcık daha böyle yaş aralıklarını söyleyerek, kime hitap edeceğini belirterek söyleyeceğim ki siz kendinize en uygun olanını seçebilin. Şimdi ben şu şekilde düşünüyorum. Eğer hiç kitap okumayan birisiyseniz, kitap okumayı sevemiyorsanız doğru kitabı bulmamışsınız demektir. Peki doğru kitabı nasıl bulabilirsiniz? Bence kitap okumayı sevmenin temeli gerçek hayatımızdan kaçmakta yatıyor. Yani sizin günlük sorunlarınızdan, işlerinizden, sorumluluklarınızdan, problemlerinizden kaçmanızı sağlayacak bir dünya gerekiyor, tamam mı? Bu dünyada kitapların içi. Ben bu şekilde düşünüyorum çünkü ben bu yüzden kitapları çok seviyorum. Dolayısıyla da hayatın acılarını, gerçekliğini yansıtacak romanların size kitap okumayı sevdireceğini düşünmüyorum. Bu yüzden birazcık daha gerçeklikten kopuk diyebileceğimiz, birazcık daha da farklı bir gerçeklik algısı yaratacak olan kitaplar üzerinden gideceğim bu videoda. Dolayısıyla gerçek hayata yakın olan kitapları bu videoda bulamazsınız. Bunu söyleyeyim. Aynı zamanda klasik önerileri de yok. Çünkü klasik önerilerini başka bir videoda yapacağım. Şimdi bu serinin ilk kitabını muhtemelen tahmin ediyorsunuzdur. Çünkü bu kitaba karşı olan sevgimi, bu seriye olan sevgimi bir alanıma yazmadığım kaldı. Yani bir dövmesini yaptırmadığım kaldı. O gün de gelecek. Ve o seri arkadaşlar elbette ki Açlık Oyunları. Hayır, hayır, ileri sarmayın. İleri sarmayın. Beraber Açlık Oyunları hakkında konuşacağız. Öncelikle bu videoda iki tane distopya serisi önerim var. Bir tanesi Açlık Oyunları. Şimdi Açlık Oyunları neden bu kadar fazla öneriyorum? Çünkü Açlık Oyunları'nda birincisi mantık hatası yok. İkincisi anlaması zor bir kurgu değil. Üçüncüsü kitapları okumanız zor gelse bile, kitapları okumakta birazcık zorluk çekseniz bile filmleri var. Dördüncüsü filmleri çok iyi yapılmış filmler ve bu sebeple de önce filmleri izleyip daha sonra kitapları okumak gibi bir seçeneğiniz var ki bu da zaten sizin kitap okumanızı bayağı kolaylaştırıp bu seriyi sevmenizi daha kolay hale getirecek yani kısacası. Peki Açlık Oyunları'nın konusu ne? Açlık Oyunları'nın konusu arkadaşlar 12 tane mıntıkaya ayrılmış olan bir tane evrenimiz, bir tane distopyamız var. Ve ana karakterimiz Katniss bu 12 tane mıntıkanın 12.sinde yaşıyor. Ve bu mıntıka bayağı böyle insanların açlıktan kırıldığı, refah seviyesi aşırı derecede düşük bir mıntıka. Birinci ve ikinci mıntıkalar öyle değil mesela. Onlar birazcık daha başkente yakın. İnsanlar daha iyi geçinebiliyor falan. Ya böyle bir toplum sistemi var.
Ve bu sistemde her sene bir açlık oyunları programı düzenleniyor. Program desek doğru olur herhalde. Yarışma düzenleniyor. Her mıntıkadan bir erkek bir kadın belli yaş aralıklarında haraçlar seçilip bu oyuna gönderiliyor. Toplamda 12 mıntıkadan 24 kişi buraya kapatılıyor ve bir kazanan çıkana kadar birbirleriyle savaşıyorlar. Tüm yarışmacılar tüm kuralların farkında oluyor. Ancak itiraz etmek gibi bir şansları yok. İsimleri çıktığı anda oraya gitmek zorundalar. O yarışma her türlü yapılacak yani. Her neyse, ana karakterimizin de ilk başta kitabın en başında kız kardeşi seçiliyor. Katniss de kız kardeşi gitmesin diye onun yerine gönüllü oluyor. Ben gideceğim diye ve bu şekilde hikayemiz başlıyor. Daha fazla detay vermeyeceğim ki zaten muhtemelen bu videoyu izleyen insanların %70'i bunu biliyordur. Bilmiyorsanız da lütfen bilin. Bakın lütfen bilin. Hiçbir şekilde pişman olmayacaksınız. Açlık Oyunları mükemmel bir seri, tamam mı? Yaş sınırı olarak da 12-13 yaş ve üstü herkes okuyabilir. Çok rahat okuyabilirsiniz. Bir sonraki distopya kitabımıza geçiyorum. Victoria Aveyard'dan Kızıl Kraliçe serisi. Normalde ana serimiz 4 kitap mıydı? 5 kitap. Normalde ana serimiz 5 kitaptan oluşuyor. Bir tane de novellamız var arkadaşlar. Burada da şu şekilde bir sistemimiz var. Yine distopya. Yine insanlar acı içerisinde, fakirlik içerisinde, yiyecek ekmek bulamıyorlar vesaire. Kızıllar ve gümüşler var. Kızıllar biraz daha köle halk gibi, gümüşler de daha soylu kesim gibi ve gümüşlerin özel güçleri var. Kitabın en başında şeyler oluyor. Tam olarak detaylarını vermeyeceğim ama hırsızlık yaparken yakalanıyor ana kızımız. Ve bu yüzden de kendini gümüşlerin arasında buluyor. Bu gümüşlerin arasında bulduktan sonra da bayağı bir rol kesmesi gerekiyor. Birazcık aşk üçgeni var. Aşk oyunlarında da aşk üçgeni var aslında. Ama bence sizi rahatsız edecek aşk üçgenleri değil bunlar. Beni rahatsız etmemişti çünkü ben sevmeme rağmen. Aynı zamanda da arkadaşlar Kızıl Kraliçe'nin ters köşeleri çok güzel. Aşırı güzel ters köşeleri var içerisinde. Ters köşe seviyorsanız eğer Kızıl Kraliçe serisine bayılırsınız. Yan karakterleri çok iyi. Çok güçlü yan karakterler var. Her şeyiyle mükemmel bir seri bence. Birazcık detaylarını unutmuşum serinin. Size anlatırken fark ettim. Ben de yakın zamanda bir tekrar okusam fena olmaz açıkçası. Yine yaş sınırı olarak 12-13 yaş ve üstü herkese rahatlıkla önerebilirim. Rahatlıkla okuyabilirsiniz. Şimdi Fantastik'e geçiyoruz arkadaşlar. Fantastik'te ilk önereceğim seri benim en sevdiğim yazardan Brandon Sanderson'dan Alcatraz serisi. En sevdiğim kitabı bu değil. Ama okuması çok kolay bir kitap. Zaten çocuk kitabı olarak yazılmış bir seri ama buna rağmen ben yetişkin halimle çok sevdim. Novellası çıkmış yeni. O da şurada duruyor. En kısa sürede onu da okumak istiyorum. Konusu ise şu şekilde. Şimdi Alcatraz bizim ana karakterimiz ve kendisi öksüz bir çocuk. Ancak bu çocuğumuzun sorunlu bir yönü var. O da sürekli bir şeyleri bozuyor. Yani evde olsun, farklı bir yerde olsun sürekli eline aldığı şey parçalanıyor gibi bir şey oluyor. Bu yüzden ne zaman bir aileye verilse o ailede sıkıntılar çıktığı için Alcatraz bir türlü sabit bir yerde kalamıyor. Çünkü herkes ondan şikayetçi oluyor. Ondan sonra kaçıncı yaş gününde olduğunu hatırlamıyorum. Bu çocuğa bir tane miras geliyor, tamam. Asla ebeveynlerinden kalan bir miras. Ve zaten bu noktadan sonra Alcatraz birazcık daha böyle kendi soyuyla alakalı, kuzenleriyle alakalı, başka yetenekli insanlarla alakalı şeyler öğrenmeye başlıyor. Kendisini de lanet olarak gördüğü şeyin aslında bir lanet olmadığını, bir yetenek olduğunu falan fark ediyor. En kısa olarak bu şekilde anlatabilirim konusunu.
Yaş sınırı olarak yani 9 yaş üstü bence çok rahat okur ya. Yani bayağı rahat okur. O yüzden de bence kitap okumayı sevdirebilmek için mükemmel bir seçenek. Bir sonraki kitabımız bir epik fantastik kitap olan, sadece fantastik değil epik fantastik bir kitap. Locke Lamora'nın Yalanları. Locke Lamora'nın Yalanları Gentleman Piçler serisi olarak geçiyor. Normalde 7 kitap olması planlanmış ancak şu anda sadece ilk 3 kitabı var ki bence ilk kitabı en iyisi. Kesinlikle en iyisi olduğunu düşünüyorum. 3.'ye kadar okudum. Zaten 3.'ye kadar Türkçe'ye çevrilmiş durumda şu anda. Birinci kitap zaten Locke Lamora'nın Yalanları. Konusu şu şekilde arkadaşlar. Luck ana karakterimiz. Luck'ımız bir yetim ve çok zeki, kıvrak zekaya sahip bir. Böyle küçük küçük hırsızlıklar yaparken, insanları kandırırken falan bir tane adama satılıyor ve o adam da onu bir hırsız çetesinin bir parçası haline getiriyor. Yani aslında hikayemiz tamamıyla bu hırsızlar çetesinin etrafında dönen bir olay örgüsü. Ancak sıkıcı değil çünkü birincisi evrenle alakalı olarak yazarın bölümlerin arasına serpiştirmiş küçük bölümleri var. Yani size bu böyle, şu şöyle, bu böyle işliyor, bu burası, burası aslında falan diye bilgi bombalaması yapmıyor. Onun yerine ara ara küçük küçük bilgiler veriyor. İkinci olarak hikayemiz bir ileri zamanda, yani kitaba göre gününde, günümüzde, bir de geçmiş zamanda, yani Luck'ın büyüdüğü dönemle alakalı bilgiler veriyor. Bu yüzden hem siz karakterlerin geçmişini okuyorsunuz hem de normal günlük hayatta o sırada ne yapıyordu onu okuyorsunuz. Bir sürü tabii ki düşmanları var. Böyle akıl oyunları var. Birbirlerini manipüle ettikleri aşırı derecede zekice yazılmış sahneleri var. Diyaloglar zaten mükemmel. Sadece bu çok küçük yaş grubu için uygun bir kitap değil bence. Çünkü birincisi içerisinde bayağı bir küfür var, bayağı bir argo kullanımı var. Çünkü siz bayağı sokak ağzıyla okuyorsunuz. İkincisi birazcık epik fantastik olduğu için hani anlaması zor olabilir. Ben lisede okudum. Lise 2'de okumuştum sanırım. Emin değilim. Ben lisede <laughs> bayağı bir epik fantastik okuyordum. Şu anda vakit bulamadığım için o kadar fazla okuyamıyorum. Genelde hep oradan kalma epik fantastikler önerdiklerim ama çok severek okumuştum. Yani lisede okuduğum için siz de lisede okuyabilirsiniz diye önerebilirim. Ama lise altına gitmez diye düşünüyorum. Yaş sınırı olarak da böyle diyebiliriz. Dediğim gibi devamı gelecek ama hiç devamının gelmesini beklemeyin arkadaşlar. Direkt olarak ilk kitabı alıp okuyun. Bakın devamını da okuyun demiyorum. Çünkü asıl önemli olan, asıl en güzeli zaten ilk kitap. İlk kitabı kesinlikle alıp okumalısınız. Şimdi gelelim romantik serimize. Bir tane romantik seri önereceğim size ama aslında yani bunun gibi olanların hepsini öneriyormuşum gibi düşünebilirsiniz. Hepsi zaten az çok birbirine benziyor. Serimiz Twisted serisi Anna Huang'den. Bunu önermemin sebebi de yurt dışında çok kişinin bu kitaplarla okumayı seviyor olması. Yani Türkiye'de yurt dışında olduğu kadar tutmadı ama ben yine de bu videoda yer vermek istedim. Ancak bu seri arkadaşlar 18 yaş ve üstü bir seri. 4 kitaptan oluşuyor. 4 kitapla 4 farklı ana karakterimiz var. 4 farklı romantizm dinamiği okuyoruz. Kitaptaki 4 ana erkek karakterde böyle normal hayatta pek karşılaşmayacağımız, işte aşırı derecede zengin, aşırı derecede yakışıklı, aşırı derecede ne olabilir başka, mafyatik diyeceğim ama tam mafyatik değiller. Ama anladınız bence az çok konsepti. Benim kızlardan favorim Jules muydu ismi? İnşallah doğru hatırlıyorumdur şu an.
Kitaptaki. Erkeklerden de ikinci kitaptaki Rhys'ti değil mi? İsimler gitmiş bende. Her neyse. Bu dört kitabı da birbirinden bağımsız olarak okuyabilirsiniz ama kronolojik olarak sıraya uymanızı öneririm. En kötüsü birinci kitap bu arada bence. Bu yüzden ilk kitapta birazcık zorlanabilirsiniz. Ama romantik okumayı daha çok isteyen, romantiğe kendini yakın bulan, içerisinde smut barındıran, kalın olmasına rağmen yine de kendini okutturan ve yorucu bir dili olmayan, sizi yormayacak bir hikaye arıyorsanız bu dört kitaba bir bakabilirsiniz. Aynı zamanda bunun gibi bir sürü kitap var bu arada. İsterseniz ben ayrı bir video çekerim ama gerek olacağını düşünmüyorum. Bence siz de bulabilirsiniz kendi zevkinize göre. İşte Off Campus serisi var. Buna benzer Icebreaker olabilir. Elsie Silver'ın kitapları var. Ali Hazelwood'un kitapları var. Bunların hepsi az çok bu konsepte uyan kitaplar. O yüzden bunlara da bir bakabilirsiniz. Bir tane romantik önerim var konuyla ilgili. Yani romantik alanında. O yüzden sadece bunu önerip geçeceğim. Gelelim gerilime, psikolojik gerilime. Şimdi psikolojik gerilim alanında bir tane çok beğendiğim bir kitap var. Son zamanlarda okuduğum için özellikle önereceğim. Bunu ben yolda bir tane imzanın dönüşünde okudum. Ve arkadaşlar o kadar sardı ki başladığım gibi bitirdim direkt. Hizmetçi ismi. Aslında bir seri bu ama serinin devamını okumadım ben. Sadece ilk kitabını okudum ve ilk kitabı gerçekten çok güzeldi. İçerisinde bir tane ters köşe vardı ki bu ters köşe de bayağı bana hitap eden bir ters köşeydi. Ya da şöyle söyleyeyim, iki tane vardı. Birisini bildim, birisini bilemedim. Ama yine de ikisi de çok keyifli ters köşelerdi. Bu şekilde şimdi ana karakterimiz hapishaneden çıkıyor ve bir iş bulması gerekiyor. Zaten hapishaneden çıktığı için birazcık problematik bir ana karakterimiz olduğunu anlıyorsunuz siz. Ve bir eve hizmetçi olarak gidiyor. Bu evde bir hizmetçi olarak çalışmaya başladığında o evin hanımı, hanımı mı demek gerekir emin değilim. Ya bir çiftler işte bunlar. Kadın diyor ki sen bizim evimizde çatı katında kalacaksın ama ben kapıyı senin üzerine kilitleyeceğim diyor. Kız da diyor ki yani niye böyle bir şey yapıyor anlamıyor falan. Sonrasında kadından şüphelenmeye başlıyor. Birazcık kafadan gidik herhalde falan diye. Daha sonrasında öğreniyor ki gerçekten işte hastaneye yatmış, ilaç kullanıyor falan. Kadında birazcık sıkıntı var. Ve bu noktada bu kadının kocasına, yani evin ana ailesinin erkeğiyle birazcık romantik bir şeyler, kıvılcımlar yaşanıyor. Aynı zamanda bu çiftin bir tane kızı var. Ama devamını anlatmayacağım çünkü devamını sizin okuyup öğrenmeniz gerekiyor. İçerisinde ucundan biraz smut var arkadaşlar. Böyle hani vay efendim çok smut var, aşırı cinsellik içeriyor, artı 18 falan denecek bir şey yok. Zaten dediğim gibi psikolojik gerilim önde olduğu için bu tarz sahnelere gerek de yok bence. Aşırı sarıyor. Yaş sınırı olarak o kısmı atlayarak ne diyebilirim? Bence direkt lise üstü çok rahat okur ya. Yani ben öyle düşünüyorum. Dili de zor değil. Sizi aşırı derecede sürüklüyor. Direkt olarak buna bir bakabilirsiniz. Diğer bir önereceğim psikolojik gerilim ise Alice Feeney'den Ne Yaptığını Biliyorum. Ne Yaptığını Biliyorum. Arkadaşlar bırakın artı 18'i 22 yaş üstü falan olması gereken bir kitap. Çünkü içerisinde aşırı derecede fazla tetikleyici unsur var. Bir cinayet var ve kısaca söyleyecek olursam siz bu cinayeti kimin işlediğine bakıyorsunuz. Yani katil arıyorsunuz. En kısa tabiriyle bu şekilde söyleyebilirim. Genel olarak psikolojik gerilimler arasında özellikle Türkiye'de gördüğüm kadarıyla çoğu kişinin katili tahmin edemediği bir kitap. Bu arada hani Agatha Christie, Tess Gerritsen falan bunların dışında olarak söylüyorum. Daha popüler kitaplardan gidecek olursak diye bu şekilde söylüyorum. Ama konusunu anlatmayacağım size çünkü bazı kitaplar vardı hani böyle konusunu bile okumadan direkt olarak kitaba dalış yapmanız gerekir. Bence bu o kitaplardan bir tanesi. Ama dediğim gibi yaş sınırına ve tetikleyici unsurlarına dikkat etmek lazım. Bu kitapta genç takipçilerimden ziyade daha çok yetişkin takipçilerime yönelik bir öneri oldu bu. Bu bu şekildeydi. Ama siz yine de birazcık polisiye gibi olsun işte katil bulalım diyorsanız ama yaşınız küçükse size de bir önerim var tabii ki. İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi. Bu da Holly Jackson'ın ilk kitabı olmasına rağmen gayet başarılı bir ilk kitap. 3 kitaplık bir serinin birinci kitabı oluyor İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi. Yaş sınırı olarak zaten ana karakterler de çocuk olduğu için hiçbir sakıncalı içerik yok yani içerisinde. Çok rahat okuyabilirsiniz. Aynı zamanda cinayetle ilgili dosyalar, röportajlar, ipuçları vesaire hepsinin kitabın içerisinde olduğu için çok heyecanlı bir şekilde ve detayları inceleyerek okuyabiliyorsunuz. Aynı zamanda yakın zamanda bir dizisi çıkıyor. Mini dizi diye hatırlıyorum ama normal dizi de olabilir. Emin değilim şu anda. Onu da izleyebilirsiniz. Onu da bir bakabilirsiniz. Ama benim önerim ilk önce kitabı okumanız tabii ki. Ben birinci ve ikinci kitabı okudum. Seriyi henüz tamamlayamadım. Üçüncü kitap kaldı bir tek. Onu da en kısa sürede okumak istiyorum. Umarım vakit bulurum da okurum. Bunu da gönül rahatlığıyla önerebilirim. Zaten sık sık önerdiğim bir kitaptı. Şimdi son bir tane kitabımız kaldı. Bu kitapta mitoloji severlere. Şimdi Akhilleus'un şarkısı bence aşırı derecede yaş sınırını gerektirecek bir kitap değil. Ama içerisinde LGBT barındırdığı için, LGBT temasına sahip ve karakterlerine sahip bir kitap olduğu için ben kararı size bırakıyorum. Benim için sakınca olan bir durum değil. Ama bu birazcık hassas bir konu olduğu için de belirtmek istedim özellikle. Ben bu kitabı okudum, bayıldım, 10 puan verdim ve daha sonrasında babama okuttum. Babam da bayıldı. Yani ailecek çok seviyoruz bu kitabı. Ve yine bence 14-15 yaş ve üstü herkes okuyabilir diye düşünüyorum. Konu şu şekilde arkadaşlar. İlyada'yı biliyorsunuz, Truva Savaşı'nı biliyorsunuz. Bu olaylar üçüncü bir gözle değil de Patroklos'un gözünden, onun tarafından anlatılıyor olarak düşünebilirsiniz. Patroklos'un hayatının aşkıyla tanışmasını okuyoruz ve bayağı küçüklüğünden yavaş yavaş onun büyümesiyle beraber biz de hikayeye dahil oluyoruz. Kitap aynı zamanda çok uzun zamanda yazılmış bir kitap ki bence belli oluyor. Ama içerisindeki atmosferi büyüleyici, dili mükemmel ötesi bir dili var. Yani zaten yazarının diğer tüm kitaplarını da çok seviyorum ama Akhilleus'un şarkısının yeri apayrı benim için. Direkt olarak 10 puanı yapıştırmıştım yani bu kitabı okuduğumda ve birazcık da ağlamıştım diye hatırlıyorum. Ağlamamış da olabilirim ama ağlamış da olabilirim. Benim için aşırı derecede etkileyici bir kitaptı. Bayılarak okumuştum. Gönül rahatlığıyla önerebilirim. Kesinlikle okuyabilirsiniz yani diyorum ve bayağı öve öve videoyu <laughs> bitiriyorum. Şimdi arkadaşlar bu kitapların arasından okuduklarınız varsa eğer aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Evet Yağmur, ben de sana katılıyorum. İşte bu kitap bence kitap okumaya başlayacak bir kitap veya değil diyorsanız ve sizin okuduğunuz ilk kitap ne? İşte ben bu kitapla okumaya başladım, bu kitapla okumayı sevdim dediğiniz kitaplar varsa aşağıya bunları da bırakabilirsiniz. Video bu kadardı. Önereceğim kitaplar bu şekildeydi. Bunun bir part 2'sini isterseniz yine onu da aşağıya bırakabilirsiniz. Ve kapanışa geçiyorum. Öncelikle lütfen beni Instagram, TikTok ve web hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Üç yerde isim Adora Yağmur. Kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirim açarsanız da çok sevinirim. Her cuma, cumartesi, pazar yeni bir videoyla sizlerleyim. Benim kitaplarımı temin etmek isterseniz de aşağıdaki linklerde hepsi var. Aynı zamanda indirim kodları da var. İndirim koduyla ekstra indirimle alabiliyorsunuz kitapları. 4 kitaplık bir seri olacak olan Wisteria serisinin birinci ve ikinci kitabı çıktı. Birinci kitap Varislerin Oyunu, ikinci kitap Acıların Hükümdarı. 3 kitaplık bir seri olacak olan Zirve Ötesi'nde sadece birinci kitabı çıktı şu anda. Buzdan Kıvılcım. Eğer kitaplarımı okursanız da gerçekten mutlu olurum yani. Ve bu şekildeydi. Hepinizi kocaman kocaman çok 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 öpüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.